Selamlar çok sevgili YouTube. Biliyorum bu seriyi çok fazla seviyorsunuz. Simülatör oyunlarına bayılıyorsunuz, tamam mı? Ben bunu sizin elinizden almak istemiyorum çünkü ben de oynarken bayılıyorum. Ama iki gün iki gün oynadığım için bazı insanlara bu süre kısa gelebiliyor. Yani iki günlük oynadığım şeyler kısa gelebiliyor. Ama ne yazık ki yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Ben bu oyunla alakalı kendimi çok güvenli alanda hissediyorum. O da şu yüzden. Söyleyeme. Aa, hiçbir şey kalmamış. Aa, çalışın. Aferin. Topikolar. Çalış. Burayı düzenlemiştik, doğru. Ben unuttum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Aldık. Hop cebe attık. Çıktık. Arkadan bu arada süpürge çalışıyor. Onun sesi geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Burada bunlar var dedik. Burada bunlar var dedik. Burada bu var dedik. Sabunlarımız. Aa, ben artık şey almamız gerektiğini düşünüyorum ya. Bu niye burada peki? Ha? İkisi de burada. Açsana. Mesela. Yep. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hop burası. Elma suyumuz hiç yok. Elma suyu alalım. Bu bir soygundur. Fazla makarna benim için çok... Aa, yok ya. Kapat. At. Hop bitti. Şimdi. Okey. Okey. Bunun hepsini eşek gibi taşıyacaksınız. 3 gece 4 gece de sürse benim için çok pahalı. Niye indirim mi var pirinçte? <gasps> 7 yapalım o zaman. Peki. Karımız az olsun. Ne yapalım artık?
Bak hepsini nasıl yerleştirdiler bak. Şıkı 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 şık. Hemen hemen hemen. Hemen yerleştirdiler. Şunları da bitirin de etiket kaldırayım ya. Bu ne? Bundan yok. Peki. Ne bu şeyin adı? Parmesan peyniri. Evet. Ha, bunun tam içinde malzeme kalmamış, güzel. Patates yok. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, patatesimiz yok. Aa, aa, kutular. Aa, aa. Patatesimiz yok. Patates. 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 Patatessiz kaldık. Patates geldi mi? Evet geldi. Patates. Bak. Koyduğum gibi alıyor ya. Bakalım suyumuz var mı? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar komşudan sesler geliyor. Ben gerçekten hani arada korkuyorum. Bir de evde tek başımayım. Onun da bir etkisi var sanırım. Hiçbir şeyin yerini bilmiyorum. Her yer her yerde. Çayımızdan kalmamış. Görüyor musunuz? Şu sütten her yerde var ya. Şunu çıkar.
Ay, mikrofon kapalıymış. Biraz baş ağrısı sebebiyle ve gelen telefon üzerine bir mola vermek zorunda kaldım. Tuvalet kağıdı bulamadım. Peki kanka, alırız. Where are you? Tuvalet kağıdı. Patlama, geldim patlama. Bulaşık makinesi tableti bulamadın. Ne yapayım? Bir kere günü tamamlasam ne olur ya? Çok merak ediyorum günü tamamla deyince ne olacak? Yani son dakika gelen müşteri kadar rahatsız edici bir müşteri yoktur herhalde ya. Hmm.
Hı hı. Evet, içeriden toplayın şimdi. Hadi bakayım oğluşlarım, hadi. Okey. Tamam. Biraz böyle mala dönmüş gibiyim ama hallettim. Tysons tereyağı. Öyle bir tereyağımız mı var bizim ya? Nerede kız o tereyağı? Ha bu. Ben zaten ucuza satıyormuşum ki. El sabunu var mı? El sabunu. Hani biz. Hani biz. Hani biz seninle. Tamam, şakaydı. Sadece şakaydı, evet.
Ben doldurmasam kimse doldurmuyor kardeşim buraları. Ya sabır ya. Çalışın çalışın. Aylaklık istemiyorum. Ben de şurada dinleyeyim biraz. Ve bakalım ne düşünüyorlar, ne istiyorlar. Bizden beklentileri ne? Değil mi? Yanlışlıkla kasayı kapattım. Bu da bir alışkanlık mesela. Ben buna da sahip olmak istemiyorum. Çok kötü bir alışkanlık. <gasps> Şurası boşalmışken etiketi kaldırıp şeker koymanın vakti gelmiştir. Her şeyin yeri o kadar karışık ki. Tamam. Şimdi eğer şekerimiz varsa... Bulaşık makinesi tableti bulamadım. Peki. Okey. O kadar pahalıymış.
Geldim. Ha, para bozdurmaya gelmişsin terbiyesiz herif. Abla bayram mı var? Niye o 3 paket çikolata aldın? Ayıptır sorması. Aa, geleceğim, patlama. Aa, hayır. Oraya değil. Hayır. Ya. Parmesan peyniri bulamadın. Peki. Ama bu çöpü de mi atıyorsunuz artık? Ya. Aa.
Şu an alarmıma bakabilecek durumda değilim. Öyle söyleyeyim size. O yüzden biraz alık gibi duruyorum. Kapat. Kapat şunu kötü kadın. Ne? Makarna benim için ne yapayım? Alma. Yeme. Bana ne? Bak yine burayı kapatmayı unuttum. Benim de işte balık hafızalığım bu kadar arkadaşlar ya. Parmesan peynir. Ne yapayım kanka? Saat 9 olmuş. Adam mal getirir mi bu saatte? Ha? Hop atladım abla hemen. Bak nasıl atlamış, atlayış ama atlamış. O kadar malzeme aldı. 66 birim ödedi sadece ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Parmesan peynirini ekleyeyim de bir sonraki güne hazır olsun. Evet. Artık son iki müşterimiz. Her şey çok güzel gidiyor burada. Harikayız ya. Efsaneyiz. Muah, mükemmel bir şeyiz ya. Gerçekten. Evet. Evet çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım efendim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Zam gelmiş.